Zalimin hasmıyım ama severim mazlumu. İrticanım şu sizin lehçede manası bu mu? Zalimin hasmıyım ama severim mazlumu. İrticanım şu sizin lehçede manası bu mu?
Merhum şairimiz Mehmet Akif'i tanımamak büyük bir eksikliktir. Çünkü o dosdoğru konuşan, dosdoğru yaşayan ve dosdoğru yazan bir şairdir. Göğsünü kabarta kabarta İstiklal Marşı'nı dinleyen bir nesil, o eşsiz marşı yazan şairi de tanımalıdır. İşte bu gayeyle Akşehir Belediye'miz güzel bir konferans tertip etti. Bu konferansın sunumunu bizlere Selçuk Üniversitesi İletişim Fakültesi öğretim üyesi Doçent Doktor Caner Arabacı yapacaktır. Konferansımıza geçmeden Doçent Doktor Caner Arabacı hocamızı kısaca tanıtmak istiyorum.
Saygıdeğer başkanım, Bakanlık Müfettişim, Milli Eğitim Müdürüm, çok değerli misafirler, iyi akşamlar diliyorum. Öncelikle Mehmet Akif'i anma, gündeme getirme, onunla ilgili programlar yapma hassasiyetini gösterdiğiniz için belediye başta olmak üzere, belediye başkanımız başta olmak üzere, Milli Eğitim ve Milli Eğitim mensubu hocalarıma, arkadaşlarıma teşekkür ederim. Tebrik ederim aynı zamanda. Neden? Biliyorsunuz şairler, yazarlar toplumların bir çeşit aynalarıdır. Toplumun kültürünü taşırlar. Toplumun değerlerini taşırlar. Şiirleriyle, yazılarıyla nesilden nesile kendileri ölebilirler ama eserleriyle toplumun değerlerini yeni nesillere, gelecek nesillere taşırlar. Onun için şairleri haykırmayan milletler ölü kabul edilir. Bu yüzden dünyada şairleri vasıtasıyla kültürünü yeni nesillere tanıtan, onun için de şairlerini, yazarlarını öne çıkartan Genç nesillerine tanıtan, bunun için de her vesileyi, her fırsatı değerlendiren toplumlar var. Gündüz biraz gençlere Goethe'den bahsetmek istedim. Hedef vardı mı, hedefe ulaştı mı bilmiyorum ama şunu vurgulamakta fayda var. Mesela Almanlar yapı itibariyle Nazizm dazlaklık testinden geçmiş bir toplum. Ve bu psikolojiden, düşünceden çok da sıyrıldıklarını sanmıyoruz. Şunun için bunu andım. Almanlar ali ırk düşüncesini bir dönem çok öne geçirmiş. 3B projesiyle ya da 7B projesiyle de dünya hakimiyetine, karalar hakimiyetine oynamış bir millet. Türk kültürünü yansıtma, Türkçeyi güzel kullanma, aruza dans ettirme, yani tarihi kültürü günümüze taşıma konusunda aslında çok önemli bir şair, bir düşünür, yazar. Bilimler Akademisi üyesi olduğu için de hep biz şair yönünü öne çıkartırız. Biliyorsunuz Akif'in milli mücadeleye katıldığı dönemde görev yaptığı son resmi kurum Osmanlı Darülhikmesi'dir. Bilimler Akademisi'dir. Orada yüksek maaşlı çalışır, oranın patronu durumundadır. Yani günümüz tabiriyle genel sekreteridir. Katibi umumisidir. Hem üyesidir, hem genel sekreteridir, başkanıdır. Şimdi Akif'in bir de bu yönü var. Biz çok şanslı bir dönemde yaşıyoruz. Dünya Harbi gibi bir belayı yaşamadık. Çok şükür. İnşallah yaşamayız. İnsanlık yaşamaz. İstiklal Harbi'ni yaşamadık. Balkan Harbi'ni yaşamadık. Akif ise bunları hep yüreğinde, beyninde, bedeninde yaşadı. Akif'in milli şairlik unvanı İstiklal Marşı'nı yazdığı için verilmemiştir biliyorsunuz. Atatürk Ali Şükrü diye bir milletvekilini, Trabzon mebusu Ali Şükrü'yü Akif'e gönderiyor. Akif hiç tereddüt etmiyor. Çoluğunu çocuğunu bırakıyor, bir oğlunu yanına alıyor. Emin diye 11-12 yaşlarında o zaman yanına alıyor ve Ankara'ya geliyor. İnebolu üstünden, Kastamonu üstünden Ankara'ya geliyor. Hatta meclis 23 Nisan'da açılmış, 24 Nisan günü bir gün sonra meclis başkanıyla da avluda meclisin girişinde görüşüyorlar.